Geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle Critical Critical Ops oynayacağım. Tek başımayım bugün. Biraz boğazım ağrıyor. Ondan öksürüyorum işte. Hemen girelim oyunumuza. Şey arkadaşlar, abone olmuyorsunuz benim kanalıma. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Abone olun biraz ya. Bu ne abi? Yorum atıyor. Ya Allah, bu ne lan? Kapat lan bunu.
Yanımda ol her daim başarırım her şeyi.
Bu ne anasını satayım.
Dur ben kapat.
Sarılırım, sarılırım, bırakmam,
Ya ne çekiyorsun ya?
Lan kap.
çağırırım, çağırırım, senden hiç uzak kalmam.
Mal kapat diyor.
Al al al.
Ha. Arkadaşlar hemen dönelim oyuna.
Odana git. Odana git Mehmet, ben burada.
Sana ne? Evet arkadaşlar. Şu kamerayı şuraya alayım. Şimdi geldi hangi bölüme? Hmm. Düşünmek lazım burada. Buna girelim. Kanal iyi. Seviyorum ben. Deathmatch'i seviyorum. Bedava silah. Bedava bomba. Lan bomba göre sıçtık anana. Arkadaşlar dur durdurup geliyorum. Bye bye. Manama ma mana. Geri döndük arkadaşlar. O bölüm full mu? Ben girince fullleşti. Başka bölüme şimdi Oğuz Reis hadi la. Hadi la. Hadi la. Fik. A ne la? A A A ne? Burada A yapıyoruz. A B C mi oynuyoruz burada? Bak Görkem. A neyse demeyeceğim. Devam et. Bu ne anasını satayım. Şimdi kaldık en soruna.
Dual mıyım? Sağla alayım. Herkes benden korksun. Ben geliyorum ortaya. Herkes benden korksun. Ben geliyorum ortaya. Ay ay. Hay ananı satayım ya. Öbür oyunda da böyle olmuştu ya. Abi. Çık lan çık ya. Çık ya. Çık Allah aşkına çık ya.
Ya Mehmet büyük gibi bir tane konuşsana.
Bu ne? Allah Allah.
Büyük gibi konuş. Ay ya bak korkutuyor değil mi?
Malım ya, nasıl ölürüm abi orada ben ya? Ben orada nasıl ölürüm arkadaşlar? Ben orada nasıl ölürüm? Anlamadım ya. Anlamadım ya. Anlamadım gitti anasını satayım ya. Abi, abi gelsin. Abi gelin. Yok abi sana gelmeyeceğim. Hay. Plaza. Gel lan gel. Bu ne lan? Aşkım gelin. Hay senin aşkını tüküreyim ya. Biraz nimet. Arkadaşlar. Biraz edebiyat. Ede, edep var ya. Edep edep. Aşkım gelin ne ya? Bunu kızlar oynamaz bir kere. Oynar ama hemen girince ölürler. Mesela ben hemen giriyorum ölüyorum. Mal gibi tabii. Hadi ya, hadi ya.
Merve, Mehmet çantalarınızı kaldırsanız.
Arkadaşlar. Allahu Ekber.
Gel.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu. Hay senin ananı tüküreyim. Bu ne ya? Her şans diyor ya. Her şans beni mi bulur abi ya? Ay ay ay. Sniper. Havada vuran, havada vuran, karada vuran Memeli.
Baba kendiminkini göster.
Hadi be, hadi be. Hadi be. Abi bu ne ya?
Şimdi donumu indirecekler bak. Donumu indirecekler. Bu ne? Aa, renkli silah al. Ee, renkli silah. Artık. Oğlum siz ne yapıyorsunuz bana ya? Benden eceliniz mi var ya? Ecel mi istiyorsunuz lan benden? Zaten fakirim. Şu kadar eşyam yok. Biraz renkli silahım var artık hiç kimse beni öldüremezler. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hayal. Ana ölmedim. Yok. Bunu almam. Sniper istemiyorum ben. Sniper istemiyorum ben. Yeter artık. Havada vuran Memoli. Evet. Geldik fasulyenin faydalarına. Bir canım kaldı. Sniper Murat Hasle. Ya bu ne abi ya? Kalın. Lan! <laughs> Ay sizin Mehmet Aşkır her şeyi koruyor. Ne aşkırım lan ben? Oğlum ne aşkırım lan? Hep tepesinin tasını attırmayın bak. Adamın tepesinin tasını attırmayın bak. Bak küfür etme. Küfür etme bana ya. Sinirim bozuk ya. Öldüreceğim şimdi ikiniz, üçün, hepinizi. İki, üç diye. Öldüreceğim artık ya, yeter. Ay ay. Hay ananı. Babanı. Yanında lan. Oğlum bizim daha mal mı ya? Aslında ben de malım da. Ya ölmüyorum. <coughs> Evet. Evet, evet. Ya baba.
Geldik fasulyemiz.
Dur, durayım arkadaşlar.